Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere karar alma mekanizmalarına katılımda dijital araçlar hakkında bilgilendirmeler yapacağım. İnternet üzerinden karar alma mekanizmalarına katılmak için şu adımları izleyebilirsiniz. Araştırma yapmak. İlgilendiğiniz konular hakkında çevrim içi olarak araştırma yapabilirsiniz. Karar alma süreçlerine katılmak istediğiniz bir alan belirleyin ve ilgili kurum veya platformları bulun. İlgili aktörlerin web sitelerini ziyaret et. İlgilendiğiniz konuda karar alma süreçlerine katılmak için ilgili kurumların veya platformların web sitelerini ziyaret edin. Çoğu kurum veya platform, çevrimiçi başvuru süreçleri, katılım formları veya iletişim bilgileri gibi katılıma dahil olmanızı sağlayacak bilgileri bu sitelerde paylaşır. E-posta veya iletişim formları ile iletişime geçmek. İlgilendiğiniz konuyla ilgili aktörlerin iletişim bilgilerini bulun ve e-posta veya iletişim formu aracılığıyla onlarla iletişime geçin. Karar alma süreçlerine katılmak istediğinizi belirtin. Kendinizi tanıtın, neden ilgilendiğinizi ve nasıl katkıda bulunmak istediğinizi açıklayın. Sosyal medya platformlarını kullanmak. İlgilendiğiniz karar alma süreciyle alakalı sosyal medya hesaplarını takip edin. Bu hesaplar üzerinden duyuruları, çağrıları veya katılım fırsatlarını takip edebilir, başvurularınızı yapabilirsiniz. Çevrim içi tartışma ve forumlara katılmak. İlgilendiğiniz konularda çevrim içi seminer, etkinlik ve toplantılara katılın. Bu tarz etkinlikler genellikle süreçle ilgili topluluklar, sivil toplum kuruluşları veya hükümet kurumları tarafından düzenlenir. Fikirlerinizi buralarda paylaşın, sorular sorun ve diğer katılımcılarla etkileşime geçin. Dijital imza kampanyalarına katılmak. Dijital imza kampanyaları belirli bir konuda dikkat çekmek veya bir değişiklik talep etmek için kullanılır. İlgilendiğiniz konularla ilgili dijital imza kampanyalarına katılabilir ve sesinizi duyurabilirsiniz. Online anketlere katılmak. İlgilendiğiniz konularla ilgili çevrimiçi anketlere veya geri bildirimlere katılın. Bu görüşlerinizi paylaşmanın ve karar alma süreçlerinde etki sağlamanın bir yoludur. Unutmayın, her kurum veya platformun farklı katılım süreçleri olabilir. İnternet üzerinden katılım sağlamak istediğiniz konu veya kurumla alakalı derinlemesine araştırmalar yapabilirsiniz. Bu proje Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Kocaeli Kent Konseyi tarafından Yerel Destek Programı kapsamında desteklenmektedir.